Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size sevdiğim parçayı Heves mi Sandım'ı okuyacağım. Armağan olsun bütün sevdiklerime. Bendeki bu aşkı heves mi sandın? Of, üç beş gün sonra biter mi sandın? Of, böyle bir sevdayı sen kimde gördün? Ah, ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Ah, ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Bendeki bu aşkı heves mi sandın? Ah, üç beş gün sonra biter mi sandın? Ah, böyle bir sevdayı sen kimde gördün? Ah, ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Ah, ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi.